Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün gördüğünüz üzere arkadaşlar. O şey. Ama biz de arkadaşlar gördüğünüz üzere yükseltilebilir var. Ya arkadaşlar gördüğünüz üzere arkadaşlar bir dakika, M dört yüz on altı nerede? Neredeydi onu? Yok olmuş lan. Şuradaydı ananı. Arkadaşlar şurada. Şuradaki arkadaşlar M dört yüz on altıyı çıkartıp yine bu şunu fulllemeye çalışacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bizde de kertenkele full. Ama arkadaşlar bununla yetmez. Biz dünyanın en iyi hesabını sahip olmak için şöyle yapacağız. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Nereden şey? Bir dakika. Aynen açmaya başlıyorum. Onludan açalım. on sekiz bin arkadaşlar ucumuz var. Bir şey çıkmadı lan. Çık lan. Arkadaşlar Firavun seti de yakında videosu yayında arkadaşlar. Firavun setini alıp fullleyeceğiz. Siz de şimdiden takipte kalın. Oo, destanslar çok iyi. Şu destansların hepsini alsam çok iyi olacak. Oo, tava çıktı. Dursun ya. En azından iki seviye yaparız. Oğlum çıksana. Arkadaşlar bayağı buza gitti. Oha. Yetmeyebilir. Ama satacağım bir şeyler. Bu kadar zor mu lan? Oha lan, M dört istiyorum ya. Şunu bir defa dön. O şey çıktı. Tekli tekli devam edelim. Tava çıktı. Tavayı zaten satacağım. Çıkmadı, bir dakika. Oo. Bu ne lan? Bayağı bir var arkadaşlar. Bir dakika. Böyle satalım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, gördüğünüz üzere satıyorum yine. Bir bitmediniz be.
Geldim şuna. Bir dakika, şu paraşütler. Şunlar dursun ya. Bir dakika, şunu satalım. İkisi aynı değil, onun için dursun. Devam. Devam devam arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar efsane bir şekilde yine setimizi aldık. üç tane set aldık destansı. Çok iyi oldu. Oha lan. Video çok kötü bir şekilde çıkmıyor lan. Video uzun olacak. Yine destansımı. Ne çıkmıyor? Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar siz aldıysanız yorumlara yazın. Bana çıkmıyor. Arkadaşlar bu ne lan? Bu arada arkadaşlar hesap tanıtımı da gelecek. Yakında olması da o da gelecek. Bu arada şunu... Oha bu ne lan? Ne kadar istiyor arkadaşlar. Bu arada şu şunu ben alırım ya. Oha. Bu ne lan? Firavun da çok efsane arkadaşlar. Bu arada gelin. Lan çıkmıyor arkadaşlar. Bu arada çok sıkıntı. Yeni destansı. Bu arada aynısından olabilir onun için. O M dört çıktı dursun ya. Çok iyi. Arkadaşlar sizin de kaç destansınız olduğunuzu yazın yorumlara.
Oo, burada tava falan varmış. Ulan bu tava yüz elli. Bu arada çok kötü tava. Yani ben bunu nah yükseltirim diye bilirim. Ben bunu yükseltmem abi. Sat gitsin. Bu arada arkadaşlar ben bunu yükseltsem efsane mi olacak fullesem? Onu merak ediyorum. Devam. Yeni tava çıktı lan. Bir çıksana lan. Oha lan. Bu arada çok kötü oldu. Şundan varmış sat. Oha üç tane şu. Şu. Şuradan zaten bayağı bir aldım. Hmm, çok iyi. Bu tavayı da dursun ya arkadaşlar, tamam dursun. Devam. Bu arada arkadaşlar son açılımlara geliyoruz ve yükseltilebilir çantayla kardeşinin çıktı. Oha, distansı aldık, çok iyi oldu. Yine bu arada arkadaşlar altı yüz doksan üç A C'miz vardır. Şu A C'lerle de yani ben Godzilla'yı falan basacağım. Full basan değilim. Tümünü harcayan değilim. Ama arkadaşlar biraz basacağım. Son açılımlar bitiyor arkadaşlar ve çıkmadı. Başka videoyu nasip o zaman. Bu ne lan? Bir dakika arkadaşlar, hafiften. Şunlar dursun. Sat gitsin arkadaşlar. Zaten bir şey yarayınca.
Şunu sat. Şu karı ve şu karı sat. Şunu da sat. Bir tane dursun. Bu arada altı bin kaldı. Ve son. Bitiyor. Film sona geldi. Bu arada oyunun kendi suçu arkadaşlar. Bayağı bir ucu harcadım diyebilirim. elli bin falan belki çok. Çıkmıyor ya. Distans falan çıkıyor. O çıkmıyor. Zor çıksın diye yapmışlar ya. Oha. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar yani. Bayağı da sizi bekliyorum. Bekletiyorum. Şunun üzere çıkmadı. Ama destan setler aldık bayağı bir. Gördüğünüz üzere bayağı bir aldık. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika çıkmayın. Şöyle. sekiz bin kalmış. Hadi be, deneyeceğim. Hızlı hızlı deneyeceğim. Çıkmayın arkadaşlar videodan. Belki çıkıyor. Ağaca çıktı lan. Ha, emim ona lan. Boş arkadaşlar, boş. Yani bayağı bir bastım o yüzden olmadı. Belki tekliden çıkıyor diye açıyorum. Zaten çıkan değil de. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olun. Ve bir dahaki videoda gördüğünüz üzere göstereceğim. Ben bu bir dakika kar mı açayım, mini mi açayım? Bilmiyorum ya. Hmm, acaba hangisini açsam? Bir de kara bakayım.
Kar açacağım. Bir dahaki videosunda da şunu atacağım arkadaşlar. Godzilla'yı. Tam ikisini de almak istiyorum. Üstüne üstlük gidip şuradan da biraz alışveriş yapacağım. Hadi bay bay arkadaşlar.